Ne ki? Gerçekle acı yapacak bir şey yok.
Kas. Düzeltelim, düzeltelim.
Düzelteceğim abi ben onu. Yalnız olduğu için.
Geleceğim ben şimdi. Bunlar ya.
Hı?
Basmamız lazım.
Çiğneyelim mi?
Yanaştır bir daha çiğnememiz lazım. Tüm çuvallar.
Evet.
Ama şu ikisini
Hayır. Bunu profesyonelini
ya şey gülüyor çıkaranlardan.
Bak ocağı nasıl dikeceğimi bilemedim.
Şey biz arotu diyoruz. Fasulye o mu diyor mu demek istedim ya.
Hayır.
Benimki fasulye bu da.
Ahmet abi
Bunu Uludağ Üniversitesi satıyor. Tamam mı?
benim yerim altın otunu kendimiz dağdan toplayıp eksek olmaz mı?
20 bin tane bastı.
Olur, daha güzel olur aslında. Var mı altın otu?
Abi bak şimdi öyle yap. Neden? Profesyonel düşün. Bunu üniversite yapıyor.
He.
En verimli türünü seç.
Kendi tarlalarımızda ürettiğimiz adaçaylarını distilasyon yöntemiyle adaçayı yağı ve suyu haline getiriyoruz. Yaklaşık 100 derecede kaynayan kazandan çıkan buharı soğutarak adaçayı yağını ayrıştırıyoruz. Adaçayı yağı insan sağlığı için çok faydalı bir yağ. Özellikle sivilce ve aknelerin ciltten giderilmesinde etkili. İnsanları dinlendirici, rahatlatıcı bir özelliği de var. Uykusuzluk problemi çekenler için de faydalı bir yağ, adaçayı yağı. Uçucu yağ olduğu için masaj sektöründe de kullanılan bir yağ. Adaçayı bahar aylarında büyüyen, yaza doğru mavi ya da mor renkte çiçek açan, yerden yüksekliği de 60-70 santime kadar çıkabilen bir bitki. Özellikle yapraklarında yağ oranı çok yüksek. Biz kendi ürettiğimiz adaçaylarını hem yağını suyunu çıkararak tüketiciyle buluşturuyoruz.
Hem de adaçayı bağı yaparak kış boyunca insanların içmesi için aktarlara gönderiyoruz.